Hocam saç uzatmak da sünnet midir? Bazen böyle delikanlıları, gençleri görüyorum. Uzatmış saçlarını delikanlı. Maşallah diyorum ya, ne kadar güzel saçların var. Bir tanesi dedi ki hocam hiçbir şey söylemeyecek misin dedi. Nasıl bir şey söylememi bekliyorsun? Ya işte bağışlayın, karı gibi saç uzatmışsın, yakışıyor mu falan demeyecek misin böyle bir şey dedi. Neden öyle bir şey diyeyim delikanlı sana dedim. Niye öyle bir ihtiyaç hissettin? Hocam dedi, benim dedem dedi, beni her gördüğünde bana hakaret ediyor böyle dedi. Ben de ona inat uzatıyorum bu saçlarımı dedi. Olur mu dedim, sen Müslüman delikanlısın. Mübarek Peygamberimiz saçlarını da uzatmış. O niyetle sen saçlarını uzat. Olur mu dedim. Peygamberimiz saçlarını da uzatmış. Ben ona benzemek için saçlarımı uzatıyorum. O niyetle saçlarını uzat, hiç olmazsa mükafatını da alırsın dedim. Hocam sevap olur mu dedi. O niyetle olursa niye olmasın? Hocam dedi, eğer ben bilseydim baştan beri hep öyle niyet ederdim. Genç adam Müslümanlar tutunacak bir dal arıyor ya. Hocam saç uzatmak sünnet mi? Sünnet. Ama Müslümanlar şimdilerde böyle ayırt etmek için biraz daha kısayı tercih ediyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın saç uzatmak da sünnettir, kısaltmak da sünnettir. Ve ikisini de yapmıştır Resulullah Aleyhisselam Hazretleri. Kısaltmayı biraz daha fazla tercih ediyoruz. Niye? Peygamberimiz Aleyhisselam ibadetlerde bile gayrimüslimlere benzememiş. Aşure ayında, Aşure gününde, Muharrem ayının 10. gününde Peygamberimiz Aleyhisselam ashabına oruç tutmayı tavsiye etmiş. Sahabe, ya Resulallah bugün Yahudiler de oruç tutuyorlar deyince, o zaman siz bir gün önceden yahut bir gün sonradan tutun. Yani 10. gününün önüne 9. günü ilave edin yahut 11. günü ilave edin yahut 9, 10, 11 beraber tutun diye tavsiyede bulunmuş Peygamberimiz. Oruç tutarken bile gavurlara benzememeyi bize tavsiye etmiş. Halimiz, şeklimiz, şemalimiz şu anda ekserisi nasılsa biz onlara muhalefet edelim. Onlar nasılsa biz onlara benzemeyelim Müslümanlar. Onlar nasılsa biz onlara benzemeyelim.